Anıtkabir'de şu anda bir nöbet değişimi var. Onu da görüntülemiş olalım.
Sağ, sola, sol. Bir adım ileri. Sol.
Bir manga askerimiz karşıdan geliyorlar. Nöbette olan askerlerimizden nöbeti teslim alacaklar. Onlar da başarıyla nöbetlerini tamamlamış oldular. Teslim edecek olanlar.
Yatak duruş. Nöbete. Baş.
Türk askeri her zamanki vakur ve disiplinli
Beş. Orta.
konumuyla
Selam. Sol.
görevini, kutsal görevlerini yerine getiriyorlar.
Kaç. Emre Turan Manisa. Bu olarak teslim ediyorum komutanım. Hayırlı İstanbul. Olarak teslim alıyorum. Gökhan Onur Balıkesir. Nöbeti vukuatçı olarak teslim ediyorum komutanım. İnşallah. Olarak teslim alıyorum. Beş. Orta. Yatak duruş. Komutanlar. Baş. Kaç. Alın. Sola. Baş. Bir adım ileri. Baş. Sola. Dön. Beş. Omza. İstikamet Mozele. Uygun adım. Baş. Ancak baş. Hayır. Oldu. Adım ileri. Al.
Vatanımızın değerli evlatları,
Sağ. Sağ.
askerlerimiz Mousole istikametinde ilerliyorlar. Nöbet değişimleri
Beş. Oldu.
tamamlanmak üzere.
Adım. Al.
Bu güzel törene şahit olmak güzel bir şans oldu bizim için. Başarılı nöbetler diliyoruz kendilerine. Evet, şu an iki saatlik nöbeti başlamış oldu askerimizin. Manga Anıtkabir Mousole teslimini yapmak üzere Aslanlı Yol'dan devam ediyor ilerlemeye. Bu arada seyirciler, yurt içi, yurt dışı tüm konuklarımız görüntülediler bu güzel tören teslim görüntülerini. Nöbet teslim tören görüntüleri diyelim daha doğrusu. Güzel bir Anıtkabir günü yaşadık böylelikle.